Sonra o seni beğenecek, sana bayılacak, sana kul köle olacak. Bu defa sen ne yapacaksın? İstemeyeceksin onu. Hayır diyeceksin. Sonra ben seni gönlümün istediği bir kızla evlendireceğim.
Hı hı.
Biraz pratik zekalı ol çocuğum. Biraz.
Ha, olmaz. Bak anneciğim, sana iki çift lafım var. Mesaj geldi. Aslı yengem bizi çağırıyor hepimizi.
Hayatta ayağına gitmem ben gelinin. Fıtığım var benim, o gelsin buraya.
Ama Mehmet Ali ile ilgili diyor.
Mehmet Ali mi? Kalk, kalk Kerami. Kalk, kalk, kalk. Oğlum git sen de üstünü değiştir, çabuk.
Ne oldu acaba?
Yürü Kerami, sallanma. Ay bir şey oldu çocuğuma herhalde.
Sevgili anneciğim, babacığım, çocuklar, abi ve Hulusi abi. Bugün e, Mehmet Ali bana halı sahaya gidiyorum dedi. Ve sonra ortaya çıktı ki, yani daha doğrusu Hulusi abim ortaya çıkardı ki meğersem Mehmet Ali çok uzun süredir salı günleri halı sahaya gitmiyormuş.
Ben Hulusi.
Şimdi şöyle bir şey, ben de kendisine sordum bütün bunların üzerine. Hani yani Mehmet Ali neredeydin diye, bana söyleyemem dedi. Şimdi kendisi artık ya hepinizin huzurunda bunu size anlatacak ya da Hulusi abi gerçekleri bize şakır şakır anlatacak.
Yani beni biliyorsunuz.
Yapma kızım. Yapma evladım. Mehmet Ali'mi ben yetiştirdim. Mehmet Ali yapmaz böyle bir yanlış. Eğer yaptıysa böyle bir yanlış, masaya oturulur, şartlar konuşulur yani.
Biz her hafta halı saha maçlarına gidiyorduk. Ama dişçiler bizi her hafta yeniyordu. Biz de yeni bir şey keşfettik. Utana utana da her hafta yaptık. Gelmedi mi asolistin saati daha ya?
Ya geldi geldi işte başlıyor. Yürü be Hekimoğlu. Kır kalemi, ver şifayı, oturt tanıyı.
Yürü oğlum. Yürü oğlum. Ya. Yürü be oğlum be. Aç oğlum be. Aç şunu be.
Yürü be. Ya Hekimoğlu'nu dinlemezsen olacağı bu işte. Zamanında dinleyeceksin onu. Yürü be Hekimoğlu. Koş be. Yetiş.
Ya bırak en heyecanlı yerinde. Geç. Çekil şöyle. Buraya, buraya. Ya
Bak ya çekil. Yapıştır ki şuraya.
Bak, bak ya. Bak deli olacağım şimdi. Ya abi, ya bıraksana da, bıraksana da Hekimoğlu çaksın elektroşoku. Ulan var ya bir şey de şu adam olmadan yaptı be. Üf.
Bak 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 bak. Bak. Nasıl verdi epinefrini? Bastı kalbine. Bastı. Helal be. Helal be Hekimoğlu. Yürü be Hekimoğlu.
Adam be.
Yok. Bir daha. Hazır.
Bu ya. İşte bu.
Bravo. İşte böyle. Utandım, söyleyemedim. Dalga geçersiniz çünkü. Bir doktor için bunun ne ifade ettiğini anlayamazsınız.
Doğru mu bunlar Hulusi abi?
Kelimesi kelimesine doğru. Ben de pavyona gidiyordur, ben de masasına otururum, bana da bir iki bir şey ısmarlar diye gittim ama... Olay bu.
Ne var şimdi bunda? Ben de pavyona gidiyordur diye dinlemeye başladım. Kerami, konu nerelere geldi bak.
Dinle hanım, dinle.
Mehmet Ali, yalnız sen hani hiç yerli dizi izlemiyordun?
Ya bundan beş yüz yıl önce de dünya düz bir tepsidir diyorduk. Dünya değişiyor.
Ha.
Ben de bazılarını seyrediyorum işte.
Yani bütün bunlar doğruysa ben seninle çok dalga geçmek zorunda kalacağım. Öncelikle bu bir. İkincisi de hayatım sen gerçekten Hekimoğlu'nu mu kıskandın?
O zaman bu ne bu? Bu ne bu?
O ne?
Elektrik faturası. Geçen ayın tam dört katı. Niye dikkat etmiyorsun? Hı? Hadi bakalım. Şimdi biz de seninle dalga geçelim mi aylarca?
Ben mi? Mehmet Ali'ciğim bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Biz aynı evde altı kişi yaşıyoruz. Yani bir suç kabahati varsa hepimizin.
Bu ev niye kirli o zaman?
Ha niye kirli?
<laughs> Lafa bak. Hizmetçi mi var bu evde? Hizmetçisi miyim ben bu evin?
Ee, cips. Evet, cips. Yani bu benim yaptığım, bunu ben yapmış olabilirim. Ama kimse yıkadığım bardakları konuşmuyor. Lütfen. Deterjan bile kullanmadım. Soğuk su ve elle.
Ya sen? Ne oldu bana baba? Okulda yediğin naneleri biliyoruz oğlum. Öyle mi? Hadi itiraf et. Kopya çekmişsin.
Kopya mı çekmişim?
Evet, evet ya. Kopya çektim. Evet babacığım, okulda yediğim nane buydu. Çok özür dilerim, bir daha yapmam.
Hı. Şimdi ben oturmuşum, hekim oğlunu izlemişim. Onu mu konuşalım? Bu oğlan kopya çekmiş, bu hergele kopya çekmiş. Onu mu konuşalım? <laughs>
Mehmet Ali oğlunu resmen kopya çekmiş, sen buna böyle gülerek mi cevap veriyorsun? Anlamıyorum, ne yapıyorsun?
Ya baba çok ayıp. Böyle mi söylenir bu ya?
Bir dakika, bir dakika. Kopya çekmek daha mı kötü bir şey?
Herhalde.
O zaman ben kopya çekmedim. Ya aşk mektubu gönderme olayı oldu bütün kızlara. Hepsi de güldü bana. Onu saklıyordum ben sizden.
Yok. Kopya çekmişsin. Oğlum, bir sınavdan yüz almışsın. Sen herhangi bir sınavdan yüz alacak bir adam değilsin yavrum.
Coğrafyayı mı diyorsun? Ya hoca boşanmış, sınava girdi, hepimize yüz verdi, ağlayarak gitti. O notlar da iptal edildi zaten. Baba, sence ben geri zekalı mıyım? Yani yüz alamaz mıyım ben bir sınavda?
Yok canım.
Ee, yok canım, öyle bir şey demedik.
Ne kadar zeki olduğunu.
Ben öyle, ben öyle bir şey mi dedim oğlum?
Öyleyim değil mi?
Hayır, değilsin yavrum.
Öyleyim baba.
Ölçelim. Abi ölçelim o zaman. Yağmur sen test getirdin kızım, zeka testi. Getir onları hadi. Ben de çözerim. Yeter ki benim oğlum ikna olsun.
Tamam oğlum mutlu olacaksa ben de yapayım, ben de çözeyim.
Kuzucuğum getir sen onları. Hepimiz birlikte çözelim bakalım.
Sen getir.
Çözeriz canım.
Getir tabii canım.